Hatta geçen bana bir soru gelmişti. Hatırlayın. Soruyu anlatmayacağım ama hani çocuklar ilmi seviyesinin üzerinde olacağı için, fitne olmaması için açmayacağım ama olayı anlatayım sadece. Çocuğun sorduğu soru aslında şöyle bir şey. Marifetullah ilmi hakkında konuşuyor. Marifetullah ilmi hakkında soru soruyor. Marifetullah ilmi diyorum bak, seviyeyi düşünün. Ama çocuğun ilmi ne kadar biliyor musunuz? Hani subhanallah ne demek onu bilmiyor. Marifetullah ilmi ne demek?
Allah'ı bilmek.
Allah'ı bilmek.
Yani Allah Zülcelal'ini tanımak, Allah Zülcelal'in isim ve sıfatlarıyla alakalı ilim değil mi? Marifetullah ilmi dediğimiz. Hani isim ve sıfatları direkt Allah Zülcelal'in zatıyla alakalı bir ilim. İlmin seviyelerini sıfırdan 100'e kadar koyarsak şuraya bak, sıfırdan 100'e kadar. Marifetullah ilmi sizce kaçıncı seviyededir? Ben size söyleyeyim, 90-100 arası, aynen 100 dedim direkt ama 90-100 arası bak. Bilseniz bile konuşabileceğiniz konular değildir, biliyor musunuz aslında bunlar? Hani evliyaoğlu evladım bunlar sadece bilinir. Bunları anlatması çok zor, anlatması imkansızdır, zor bile değil. Sadece bilirsin. Neden, yani ne demek istiyorum? Leyse ke misli şey, Allah Zülcelal'in hiçbir şeyde misli yok ya. Mesela Allah Zülcelal'leri sizinle şu anda konuşacak olsa veya Allah Zülcelal'ini direkt görecek olsanız onu bize anlatma şansınız yok. Niye?
Kelimeler kifayetsiz kalır.
Kelimeler kifayetsiz kalır. Çünkü anlatabileceğim bir misal yok. Allah Zülcelal'ini karşında görmeyeceksin ki. Yani Allah doğu yönünden batı yönünden mi göreceksin Allah Zülcelal'ini? Hayır. Allah Zülcelal'ini mekandan münezzeh değil mi?
Evet.
Evet.
Eşi benzeri var mı? Hani Allah Zülcelal'ini göreceğim var.
Yok.
Yine Allah Zülcelal'le konuşacak olsan doğudan, batıdan, sağdan, soldan mı gelecek ses?
Hayır.
Allah Zülcelal'in mekandan münezzeh değil mi? Sen kulağınla düşün göreceğini, yani kulağınla göreceğini, kulağınla işiteceğini mi zannediyorsun? Gözünle göreceğini mi zannediyorsun? Hayır. Bütün her hücrelerin göz olur. Allah Zülcelal'ini göreceğin vakit. Yine bütün hücrelerin kulak olur. Kulağınla işitmezsin, gözünle görmezsin. Yani bütün hücrelerin göz olur. Öyle düşün ne demek istedim. İşte kelimeyi anlatabileceğim bir misal yok. Gidince Allah Zülcelal'leri cennete giderseniz, cennette Allah Zülcelal'in cemaliyle müşerref olursanız, aa bu, senin dediğin doğruymuş, bunu anlatamazmışsınız dersiniz. Çünkü Allah Zülcelal'in verebileceğimiz bir misal yok. Hani şöyledir ya da böyledir diyebileceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden sadece bilirsin, konuşamazsın. Ve bilmen için de alttaki bütün o hani 90-100 arası dedim ya, alttaki bütün ilimlerin dolu olması lazım. Çocuk ama subhanallah ne demek onu bilmiyor. Hani şöyle dedim, nasıl anlayacak marifetullah ilmini? Ne demiştim hatırlıyor musunuz? Çocuk aa bu dediğiniz çok komik demişti. Dedim ki subhan kelimesi Allah Zülcelal'den başkasında kullanılmaz değil mi? Allah Zülcelal'den başka her şey eksik, noksan ve kusurludur dedim. Çocuk ne dedi? Aa dediniz bu aa senin bu dediğin çok komik dedi. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Çocuk onu bilmiyor. Daha subhanallah ne demek onu bilmiyor. Bu dediğiniz çok komik, Allah isterse kusursuz da yaratır dedi.
Aynen.
Fark ettiniz mi oradaki sıkıntıyı? Bak konuşabileceğini zannediyor. Ulan sen nerede geziyorsun, onu nasıl konuşacaksın oğlum sen? Helak edersin kendini. Benim kastım yani Allah Zülcelal'leri kusursuz yaratır mı benim, yani işlevsel olarak kusursuz yaratmasını mı konuşuyoruz sizce? Ben onu mu bahsediyorum? Ondan mı bahsediyorum? Hayır. Allah Zülcelal'leri evet yarattıklarının çoğu kusursuz bir şekilde işlevsel bakımdan kusursuzdur. Ama yaratılan her şey eksik, noksan ve kusurludur. Niye? Çünkü Bir kere yokluk aleminden varlık alemine çıkmak için bile birisine muhtaç şu anda, farkında mısınız?
Aynen.
Allah Zülcelal'ine muhtaç. Bu bir eksiklik midir?
Evet.
Zaten dakika bir gol bir bir şey yaratılıyorsa zaten eksiktir o zaten kafadan. Eksiksiz olan.
Devamlılığı için zaten gerekli.
Aynen, bir de yaratılıyorsa ilk başta bir yaratıldığı bir zaman var mı?
Var.
Aynen.
Bir evveli var o zaman bunun, değil mi? Bu bir eksikliktir. Allah Zülcelal'in evveli var mı? Yok.
Yok.
Allah Zülcelal'in ismi ne? Zaten isimlerinden birisi ne?
Ezeli.
El evvel. Yani değil mi? Ondan önce hiçbir şey yoktu senin dediğin gibi. Ezeli oluyor yani. Yine yaratılmış bir şeyin sonu olacak mı mutlaka? Kullu şeyin halikün illa veçiyor.
Olabilir.
Allah Zülcelal'in zatı dışında her şey helak olacak buyuruyor.
Evet.
Evet.
Yani bir kesik yiyecek. Allah Zülcelal'i sonra tekrar yaratır dilerse. O ayrı mevzu. Ama kesilecek mi kesinlikle?
Evet.
Tamam, başı var, sonu var. Ve vel kâhir fevka ibadi. Allah Zülcelal'i kulları üzerinde mutlak hakimdir. Allah Zülcelal'in kudret elinde mi?
Evet.
Evet.
Başı var, sonu var, eksik. Allah Zülcelal'in elinde. Kendisini yokluk aleminden varlık alemine çıkaramıyor. Bunların hepsi eksiklik değil mi?
Evet.
Yani subhan kelimesi Allah Zülcelal'in zatından başka hiç kimseye kullanılmaz. Subhanallah ne demek?
Tüm eksikler noktadan uzak.
Her türlü. Aynen.
Söyleyin bakayım. Hadi koru haline girdiğiniz için tane tane. Ben söyleyivereyim, anladım. <clears throat> O kadar İmam Hatip okuduk, bunu bilelim abi de. Allah Zülcelal'i her türlü eksik, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah demek. Yani her türlü eksik, noksan sıfatlardan uzak olan Allah Zülcelal'i demek. Yani Allah Zülcelal'ine eksiklik, noksanlık yakışmaz demek, değil mi?
Evet.
Yani çocuk daha hani subhanallah ne demek onu bilmiyor ama marifetullah hani bir de bana diyor ya yanlış söyledin diye. Hani nasıl anlatayım ben bu çocuğa o konuyu? İlminin çok üzerinde bir konu. Konuyu açmadan size fitnesini anlattım bakın. Ne diyeceksin ya? Diyeceğim bir şey yok o saatten sonra ama çocuğun görüşü çocuğu kafir yapıyordu, farkında mısınız? Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Subhanallah kelimesinin şu benim anlattığım manasını bilip bir kere subhanallah derseniz mizanın yarısını doldurur. Nitelik ve nicelik farkı bak. Sen sabaha kadar tesbih eline alırsan sup sup çekersin, bir şey olmaz. Bak bu manasını bilip bir kere, yani bu şuna benzer. Sen 1000 kere Fatiha okursun bir şey olmaz. Evliya Allah oradan bir kere Fatiha okur. İşte o aradaki ne? Nicelik nitelik farkı. Asıl işte ilmin faziletini buradan anlayın diye söylüyorum. Bak bu da ekstra bir bak konu, bab ama konuya girmiyorum. Konu çok uzar buraya girersek. Çocuğun fikri çocuğu kafir yapıyordu, farkında mısınız? Tüm ehli sünnete göre çocuğun o görüşü çocuğu kafir yapıyordu. Durumu anlayabiliyor musunuz ne kadar sıkıntılı?